Dün sahile indim, birazcık kitap okuyacaktım. Kulaklığım, çantam falan her zamanki gibi tek başıma yürüyorum. İki tane Koreli beni durdurdu ve otobüs durağının nerede olduğunu sordu. Ben de onlara çat pat İngilizcemle otobüs durağının ileride sağda olduğundan bahsettim. Sonra tam kulaklığımı taktım yürüyordum ki bana hal hatır sordu ve muhabbet etmeye başladık. Yine kötü İngilizcemle. Ayaküstü bir saat boyunca muhabbet ettik ve şu an iki tane Koreli arkadaşım var. Sonra içeceğimi aldım, sahile oturdum. Gün batımını izlerken önümdeki adam kalktı ve bana hiç yemediği fıstığından ikram etti. Teşekkür ettim. Bir tane kedi bende ne bulduğunu bilmiyorum ama geldi bana sırnaştı, onu sevmemi istedi. Gün batımını izledikten sonra evime döndüm. Böyle küçük şeylerden mutlu olmak önemli. Niye bunları anlattım bilmiyorum. Konuyla hiçbir alakası yok. Ama artık 1,5 seneye yakın oluyor ve sizlerle aramda bir arkadaş ilişkisi hissediyorum. Umarım sıkmıyorumdur. Her neyse, konumuz bu değil. Konumuz 3 tane. İlki Türkiye'nin Euro'ya geçme haberleri. Birkaç gündür çok fazla duymaya başladım ve insanlara bu haberi söylediğimde "Aa ne kadar güzel, artık Euro kullanacağız, biz de zengin bir ülkeyiz" gibi bir ifade takındıklarını gördüm. Öncelikle bu haberlerin kaynağı nedir bilmiyorum ama her yerde görebilirsiniz. Olayın mantığını sizlere anlatmak istiyorum. Çok ekonomiden anlayan bir insan değilim ancak basit örneklemelerden gideceğim. Arkadaşlar, Türkiye'nin Euro'ya geçmesi pek bir şey değiştirmeyecektir. Önemli olan nokta sizin ekonomi politikanız ve ülkeyi yönetenlerin vergilerimizi nasıl harcadığı, ithalat ihracat dengesi ve bunun gibi ülkenin ekonomisiyle alakalı değerlerin ne kadar tutarlı olduğudur. Yani siz ülkedeki cari açığı azaltmadıkça ister euroya, ister dolara, ister Papua Yeni Gine parasına geç, pek bir şey değişmeyecektir. Yani mesela şu anda 10.000 lira maaş alan bir insan euroya geçtiğimiz zaman direkt olarak maaşı 1000 euroya inecek. Yani anlayacağınız ekonomi böyle tek düze bir şey değil. İnsanların sevinmesini de anlamadım. Ülkenin ekonomisini bozalım bozalım, cari açığı arttıralım, sonra birden para birimini değiştirelim. Oh mis gibi. Ayrıca bunu sağlamak araştırdığım kaynaklara göre Avrupa Birliği'ne girmemizden bile zor bir şey. Keza bir ülkenin para birimini değiştirmesi neredeyse battığının göstergesidir. En kısa örnekle olayı şöyle özetleyeyim. Sen kötü bir şoförsen altında Tofaş da olsa Ferrari de olsa kötü şoförsün. Yani kaza yapacaksın. O nedenle altındaki araba değil, senin şoförlüğünü geliştirmen lazım. Evet, umarım örnekle de pekiştirmişizdir, anlatmaya çalıştığım şey anlaşılmıştır. İkinci meselemiz Celal Şengör hakkında. Celal Şengör'ün yaptığı olayla alakalı bir video çekmiştim. Kartlara bırakırım, izleyebilirsiniz. Bu olayların sonrasında İTÜ Celal Şengör hakkında bir soruşturma başlattı ve Celal Şengör bu kararın ardından İTÜ'den istifa etti. Artık öğretim kariyerine yurt dışında devam edeceği öğrenildi. Açıkçası Celal Şengör gibi bir insanın bu noktalara geleceğini hiç düşünmezdim. Ama geldiğimiz noktada artık Türkiye'de bile duramayacak durumda. Daha komik olanı bunu tamamıyla kendi eliyle yapmış olması. Çünkü yapan da canlı yayında bir marifetmiş gibi bunu anlatan da o. Hak etti mi derseniz hak etmiş arkadaşlar. Boşuna duygusallık yaratmaya gerek yok. Celal Şengör'ü ben de severdim. Ancak yaptığının da affedilecek bir tarafı yok. Mesela ben de İTÜ'de bir öğrenci olsam ve Celal Şengör derslerime girse, daha doğrusu kız öğrenci olsam nasıl bir bakış açısı olurdu gözümde, Hocaya karşı? Bunu düşünmek lazım. O yüzden bence kararlar isabet olmuş. Evet, Celal Şengör olayı da bu kadar. Diğer konumuz gıda fiyatlarının deliler gibi artması üzerine ama öyle böyle değil. Dün arkadaşlar dediğim gibi işte dışarıdaydım, eve geldim. Koreli arkadaşlar bilmem ne. Dedim ki eve gelmeden önce zaten ufak bir buzdolabım var. İçine birazcık bir şeyler koyayım. Çünkü Getir'den falan söylediğim zaman eğer indirim gelmezse orada şey yazıyor ama işte market fiyatına. Hayır, market fiyatı falan değil. Daha pahalısına geliyor. Ulan bir tane noodle alacağım 6-7 lira olmuş abi. Böyle bir şey olabilir mi? Bildiğin makarna yani, doyurmuyor bile. Ki artık Getir sistemiyle görebilirsiniz, eskiye dönmeye başladık. Hani eskiden böyle karne ile bir şeyler verme, tek tek ürün dağıtma olayı varmış ya. Getir'de de böyle bir avuç üzüm veriyorlar. 10 lira falan böyle. İşte markete gittim, 1,5 kilo falan üzüm aldım. Tamam, pastırma hiçbir zaman ucuz bir şey olmamıştı. Ama canım çok çekti, dedim bir de pastırma alayım. Elma falan böyle 3-5 tane bir şey aldım. Bir tane poşet arkadaşlar. Çıkarken şunu fark ettim. Az önce kredi kartımdan 130 lira çekildi. Hani böyle eve doğru taşıyorum. Ulan 130 lira verdin. İnsan istiyor ki poşet dolu olsun, böyle ağırlık hissedeyim orada, o bile yok. Gerçekten moralim bozuldu. Eskiden şunu çok net bir şekilde hatırlıyordum. Böyle ben 7-8 yaşlarındayken annemle babamla her hafta işte 2-3 haftada bir babamın maaşı yattıkça giderdik, Carrefour falan vardı böyle büyük zincir marketler. Bakın deli gibi alışveriş yapardık. Böyle iki sepet falan. Ne var ne yok alırdık. Evin eksikleri tamamlanırdı. O günü ben çok severdim böyle eve geldiğimde bütün abur cuburlar evde olurdu. Ve o zamanlar yine net hatırlıyorum, 200-300 liradan fazla bırakmazdık. Şimdi şu zamanda ilk olarak öyle alışverişler bitti. Yani gideyim işte torbaları doldurayım geleyim eve falan, öyle şeyler bitti. İkinci olarak böyle bir alışveriş yaptığınızda maaşınızın 3'te 1'ini falan yatırmanız oraya çok olası. İşte benim yaşımda olan arkadaşlar varsa veya benden daha büyük olanlar, abilerim, ablalarım daha net hatırlayacaklardır. Ama bunun da çözümünü bulmuş bazı şerefsizler. Artık gramajı düşürüyorlar. Yani mesela 5 liraya çikolata alıyorsun. Aa diyorsun hala 5 lira, ulan bu kadar dolar arttı, bu kadar şey oldu ama hala 5 lira. Aslında aldığın çikolata eskiden 120 gramdı ama şu an 100 gram. Onu fark etmiyorsun. Ya da paketini falan büyütüyorlar böyle. Evet dostlar, bayağı muhabbet şeklinde. Gerçekten kendimi karşımda biri var da muhabbet ediyormuş gibi hissettim. Podcast'imizin sonuna geldik. Fikirlerinizi yorumlara yazın. Kendinize iyi bakın. Saygı ve sevgiyle hoşça kalın dostlar.